Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü menümüzde mantı var. Çok severim. Ee, eşim de çok istedi. O yüzden yapıyorum. Şimdi malzemelerimiz nane, sarımsak, sarımsağı ezdim. Çay kaşığının ucuyla pul biber ve karabiber. Tuzumuz var damak zevkimize göre. Bir çay kaşığı salça, yoğurt ve mantımız var. Kuru mantı. Şimdi ilk önce kaynamış suya birazcık tuz ve mantımızı koyup iyice haşlamaya başlıyoruz. Evet, kaynamış suyumuza mantılarımızı döküyoruz. Şöyle elimize de koyabiliriz. Ve içine birazcık tuz koyuyorum. Ve bunları ocakta güzelce haşlıyorum. Ama dağılmamasına özen gösterin. Evet arkadaşlar, mantımız haşlanırken biz de üzerine dökeceğimiz sosu yapalım sizinle. Birazcık sıvı yağ koyalım üzerine şöyle. Sonra salçamızı koyalım. Bir çay kaşığı salça. Nanemiz. Çok az bir şey de ben sarım, sarımsağı yoğurda koymak istiyorum. Çok az sarımsağımız var. Sarımsağımızı koyduk. Ve pul biber, karabiber. Şöyle koyalım sosumuza. Çok lezzetli bir sos. Gerçekten mantıyı o kadar çok yakıştırıyorum ki. Geri kalan tuzumuzu da yoğurdumuzun üzerine koyalım. Damak zevkinize göre çoğaltıp azaltabilir, azaltabilirsiniz tuzunu. Ben çok tuzlu sevmiyorum. Şimdi bu sosumuzu ocakta güzelce kavuracağız. Yakmamaya özen gösterelim. Çünkü naneler yanıyor çok fazla kızdığında yağ. Evet arkadaşlar, sosumuz da hazır. Mis gibi kokuyor. Gerçekten yemek için sabırsızlanıyorum. Bekliyorum hala mantılarım pişsin diye. Çok lezzetli gözüküyor. Gerçekten dayanamıyorum artık pişsin. Evet arkadaşlar, mantılarımız haşlandı. Hiç de dağılmadılar. Tam istediğim gibi şöyle süzerek alıyorum. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Oy, mis gibi kokuyor. İki kişilik yaptım ben. Çünkü biz iki kişiyiz evde eşimle beraber. İkimiz varız sadece. Mis gibi kokuyor gerçekten. Benim de çok dilimdeydi bir aralar. Onun da canı çok çekmiş. Öyle söyledi. Şöyle. Mis gibi oldu, mis gibi. Şöyle suyunu süzerek alıyorum. Çok karıştırmadım parçalanmasın diye. Siz de bence öyle yapın. Yine illaki parçalananlar oluyor içinde. Ama şunun güzelliğine bir bakın. Bir de yoğurdunu üstüne verdiğim zaman, sosunu, özel sosunu üstüne verdiğim zaman bakın siz lezzet şölenine. Evet. Tamam. Yoğurdunu koymadan önce şöyle anlatayım. Çırptım. Tuz ve içinde sadece sarımsak var. Şöyle koyalım üstüne. Oh. Şöyle koyalım. Hmm. Mis gibi gözüküyor. Mis gibi. Şöyle koyalım. Ya sosunu gerçekten o kadar beğeniyorum ki, sosu o kadar lezzetli oluyor ki gerçekten deneyince siz de diyeceksiniz evet gerçekten haklıymış. Mis gibi oluyor gerçekten, mis gibi ya. Şunun güzelliğine bakın. Evet. Şimdi görüntü şölenine hazır mısınız? Hemen sosumuzu alalım. Şöyle sosumuzu da. Şöyle. Evet, bakın şunun güzelliğine. Bakın şunun güzelliğine. Şöyle şuna da koyalım. Oh, mis gibi gerçekten. Evet, bu bir görsel şölen işte. Anladınız mı? Evet, mis gibi. Mis gibi. Zaten ben var ya sarımsak kokusu olan, sarımsak olan içinde her şeye bayılıyorum. Şöyle koyalım. Uf, mis gibi görünüyor. Mis gibi gerçekten. Şöyle. Oh, şöyle koyalım güzelce.
Şöyle koyalım. Evet. Şunların güzelliğine bakın. Şunların asaletine bakın. Asaletine. Evet. Mükemmel oldular. Mükemmel. Evet arkadaşlar, beni izleyen izleyicilere gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok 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 mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Teşekkürler. İyi akşamlar.